Melle oyuncağı sevdi. Oyalanıyor kuzum benim. Biraz soba yaktım yine. Hareketsiz kalınca serin oluyor. <laughs> Yavrum, kucu kucu.
Yakışıklıya bakın. Çok tatlı, çok güzel. Allah'ım ne kadar tatlı.
Senin kulakların kesik mi? Öyle mi? Ana kesik. Senin kulakların yecaman kesmişler. Ay, çok tatlısın. Hani bir de korkuyorum. Korkma be. Suyum patladı arkadaşlar. Of. Yerim nazarlıklı şeyini, tasmanı. Oy. Yerim, yerim. Evet arkadaşlar, çocuklar 5'te binecek. Ben de akşama doğru yemeğimi yapayım dedim. Sıcak olsun çünkü yapacağım yemekler hani böyle ısıtılacak türden değildi. Geciktirince de karşıdaki su patladı. Bakın. Dondan patladı. Şimdi suyu hemen açtım, kullandım. Kaldıracağım. Kapatacağım tekrar. Köfte yaptım. Kerem köfte sever. Pilav yaptım. Evet. Bizim klasik yemekler. Bu şimdi suyunu çekip kızaracak. Kızarmış tavuk. Şevval'in tavuğu da bizim tavuğumuz da ayrı. Şevval göğüs seviyor. Göğüsten çorba yaptım. Şimdi soğumasını bekliyorum. Çünkü çatlıyor onlar dışarıda. Ay ayağım da çok kötü bu sefer gene. Onlara da yemek yaptım. Çekil bakayım. İçeri girmesin kimse diye canım çıkıyor. Soğumasını beklesinler diye uğraşıyorum. Hadi dedim koktu, onlara da bir şeyler vereyim. Şimdi bakın suyu göstereceğim. Ay çok zor bu iş, ne yapacağım bilmiyorum şimdi. Ah bacak.
Saati açıyorum, kapatıyorum. Ay, şunlara bakın. He he, çabuk. Şunlara bakın. Allah'ım, Bremen mızıkacıları mısınız ya? Çok tatlısınız. Yakında kedi evimiz olacak. Kış geçti ama olsun. Baksanıza ya. Nasıl fena patladı. Ay. Bacak durdu. Dedim akşama doğru yapayım yemeği. Bunun patlayacağını nereden bileyim. Bir saat oldu böyle bakın. Şimdi kapatacağım mecburen. Buradan. Ya çekilin, yürüyemiyorum. Bunlar ayak dibinde. Allah'ım. <clears throat> Ay, şu ısırgan ne iş var burada? Elimi yakar mı acaba? Ay. Burasında. Şuraya bak ya. Çekilin. Burası da kaçağı var. Ot büyümüş. Biraz önce şey geldi. Ay, çiftlerdi. Su faturası yazmaya geldiler. <laughs> Diyor ki köpek var abla, sen bana rakamları söyle ben yazayım. Korktu. Simoş yanına gittim. İnanmazsınız. Ay Mamure! O ne be? Eğiliyorum sırtıma atlıyor, salak mıdır nedir? Saçmalıyorsun, iyice saçmalıyorsun. Ay. Baktım Simavlı titriyor adamı gördüğü için. Adam titriyor Simavlı'yı gördüğü için. Kapıyı aralık bırakacağım. Bir daha gelemem buraya. Gerçekten zor iş. Öf, sus. Ay, gerçekten Mahmure, yıldırıyorsun beni. Çekil. Yani sevinmiştim. Son ana kadar bir şey olmadı. Bugün oldu ya. Dün ayağım iyiydi. Galiba dün biraz istirahat etmeliydim. İstirahati kaçırınca tekrar aynı beter oldu ya. İnşallah bugün olur. Baksanıza çok fena orası da. Simoş çok tuhaf geldi bana. Ayakları, elleri titriyordu. Üşüdü mü acaba dedim. Adam gitti, normale döndü. O ondan korkuyor. Gir ağzına da ısırsın seni. Yüzsüzlük tavan sizde. Çekil. Çekil be çocuğum. Allah Allah.
Ah. Hay Mahmure, ay Mahmure orada iç suları. Neresi patlamış bir bakacağım. Bir dur. Bir dur. Şu hale bakın. Kapalı halbuki. Nesi patladı bilmiyorum vallahi. Belki de patlamadı da şurasının herhalde şeyi gevşedi. Ellerimi de yıkayayım bu arada. Orası akıyor herhalde. Biri şap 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 yiyor biri. Söylenerek yiyen. Hadi hadi dışarıdakiler de yesin diye şey yapıyorum. Çünkü <laughs> korkuyorlar. Ha ye. Aman. Melle'ye bakın, çenesi bır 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 bır. Ye ye ye, ben bir şey demiyorum. Ye kızım. Hadi. Çok tatlılar. Oy. Hadi korkma hadi. Korkuyor. Kapıyı örteceğim. Dışarıda kalmasın. Bir tanesi şıp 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 şıp. O sinirlenen şey Melle. Çıkma çıkma, kapıyı örteceğim. Of! Soğuk geliyor diye kapıyı örteceğim, izin vermiyorlar. Aa! Gece. Hadi yiyin hadi kuzum, hadi hadi. Çabuk, donduk donduk.
Kim gelmiş anneciğim? Çavuş gelmiş.
Çavuş gelmiş, çavuş. İsmim Çavuş de. Yok yok, o sahibinin dibinden ayrılmıyor. Allah'ım Melle'ye bakın. Melle kabardı. <laughs> Allah. Aa, çok tatlısın. Evet, kör tıpa taktık. Çeşmemiz patlamış. Ramazan geldi. Fatma ablanın oğlunun ya bu köpek. Babasıyla gelmiş çavuş. Çavuş. Mama vermiyoruz. Ramazan mamanın diplerini kemiriyor. Sen götür de kutudan evde ver. Ay baksana, hepsinden test ediyor. Ha? Yerdeki taneleri yiyor eşek. Çok tatlı. Ayakları düzelmiş değil mi?
Ben sana vereceğim. Burada vermiyoruz alışmasın diye. Şans şebey de zavallı. Çocuklar şu anda Dursun Bey'deler. Gelirler birazdan taksiyle. Oo! Sen hayduta mı hır diyorsun? O abi olduğu için nasıl uslu duruyor? Bak bak. Hır dedi. Simavlı ona hiçbir şey demiyor. Anlıyor çocuk cahil diyor daha. Çok güzel. Kulakları kesik değil ya, kendiliğinden böyle. Çok ilginç kulakları var değil mi? Kulakları kesik gibi, ilginç. Allah. Aha gidiyor gidiyor. Ay!
Bak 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 bak, çavuşa bak.
Dur, dur mama vereceğim.
Çavuş evine. Eyvah eyvah. Yanlış yaptım, bunu getirdim. Çavuş nereye gidiyorsun? Bak bak bak, korkuyor.
Nasıl özlemiş. <laughs> Canı nasıl kıymetli ha. Nasıl bağırıyor Ramazan? Hiç ödü koptu. <laughs> Bunlar birbirini bir özlemiş ki. Yavrum. Haydut o nasıl yatış be? Haydut sana ne oluyor? <laughs> Ay Allah, ben ne yapayım? Çok komiksin. Takla mı atıyorsun? Oğlum. Ay, dışarıda buldum şimdi, yemek yedireceğim ona. <laughs> Eşek kadar olmuş. Yok annem, yok yemek. Ben sana şimdi vereceğim. Oo. Hemen getiriyorum. <laughs> Hemen getireceğim, dur. Mamanın da kapağını açayım, yesin biraz ben gelene kadar. <laughs> Çavuşa verdim. Mamayı burada yedirmedik. Gel. Simoş gel. Haydut gel, sen bir yandan ye bunu. Tam kendini gösteriyor. Ay Allah ya Rabbim, ben ne yapayım?